Merhaba değerli izleyicilerim. Bugün sizlerle birlikte çocukluğumuzun en sevilen masallarından biri olan Uyuyan Güzel'i anlatacağım. Bu büyülü hikayeye hazır mısınız? Bir zamanlar çok uzak bir krallıkta bir kral ve kraliçe yaşarmış. Yıllarca çocuk sahibi olamayan çift sonunda güzel mi güzel bir kız çocuğuna kavuşmuş. Prensesin doğumu şerefine muhteşem bir kutlama düzenlemişler. Krallıktaki tüm periler davet edilmiş ancak yaşlı ve huysuz bir peri unutulmuş. Kutlama günü geldiğinde on iki peri prensese muhteşem hediyeler vermiş, güzellik, zarafet, müzik yeteneği, dans becerisi gibi. Tam o sırada unutulan yaşlı peri aniden ortaya çıkmış. Öfkeyle prenses on altı yaşına geldiğinde bir iğneye dokunacak ve sonsuza dek uykuya dalacak diye lanet okumuş. Neyse ki henüz hediyesini vermemiş olan son iyi peri laneti tamamen kaldıramasa da değiştirebilmiş. Prenses uykuya dalacak ama gerçek aşkın öpücüğüyle uyanacak. Kral ve kraliçe kızlarını korumak için krallıktaki tüm iğneleri toplattırmış. Prenses Aurora büyüdükçe herkesin sevgisini kazanan nazik ve güzel bir genç kız olmuş. on altıncı yaş gününe kadar her şey yolunda gitmiş fakat kader ağlarını örmeye başlamış. Prenses, sarayın kullanılmayan bir odasında yaşlı bir kadınla karşılaşmış. Kadın çıkrıkla iplik eğiriyormuş. Aurora, hayatında ilk kez gördüğü bu aleti merakla incelemiş ve iğneye dokunmuş. O anda lanet gerçekleşmiş ve derin bir uykuya dalmış. İyi peri, tüm saray halkının da prensesle birlikte uyumasını sağlamış, böylece Aurora uyandığında yalnız kalmayacakmış. Sarayın etrafını aşılmaz dikenli çalılar sarmış. Yıllar geçmiş, birçok prens Aurora'yı kurtarmaya çalışmış ama başarısız olmuş. Sonunda cesur ve iyi kalpli bir prens çıka gelmiş, dikenli çalılar ona yol vermiş. Prens, uyuyan güzeli görür görmez ona aşık olmuş ve öpmüş. Aurora gözlerini açmış, tüm sarayda onunla birlikte uyanmış. Prens ve prenses muhteşem bir düğünle evlenmiş ve ömürlerinin sonuna kadar mutlu yaşamışlar. Bu masaldan çıkarabileceğimiz en güzel ders, gerçek sevginin her zorluğu aşabileceği ve sabırla bekleyenlerin mutlaka ödüllendirileceğidir. Sevgili izleyicilerim, umarım bu klasik masalı anlatırken sizleri de büyülü bir yolculuğa çıkarabilmişimdir. Eğer videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki masalda görüşmek üzere, hoşça kalın.